Karabağ'ın işgalden kurtarılmasının ardından en önemli gündem maddelerinden bir tanesiydi bölgenin mayından temizlenmesi. Azerbaycan 97 bin mayının haritaları karşılığında gözaltındaki 15 Ermenistan vatandaşını iade etti. Açıklama Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan geldi.
Mayın haritalarına karşı gözaltındaki Ermeni askerlerin iadesi. İki ülke arasında varılan uzlaşıyı Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı duyurdu.
Azerbaycan işgal döneminde Ağdam şehrine yerleştirilen 97 bin mayını gösteren haritaya karşılık 15 Ermeni askeri iade etti.
Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı iade işleminin Gürcistan sınırında gerçekleştirildiğini duyurdu. Bakanlıktan yapılan açıklamada Bakü yönetiminin konuya ilişkin destek sağlayan Gürcistan Başbakanı Irakli Garibaşvili ve Tiflis yönetimine teşekkür edildi. Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki Karabağ Savaşı 10 Kasım 2020'de sona erdi. Savaşın bittiği tarihten bu yana Ermenistan güçlerinin işgal döneminde döşediği mayınların patlaması sonucu 20 Azerbaycanlı sivil ve 7 asker hayatını kaybetti.